Ben Emir Sevim, Almanya'dan geldim. Boyun fıtığı için. Boynum çok ağrıyordu. Baş dönmesi yapıyordu. Ve ağrılardan duramıyordum. Fatih Bey'e geldim. Şu anda iyiyim, çok iyiyim.
Sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın. Sen benim ömrüme can kattın, sen benim Fatih hocamsın. Sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın.
Emir Bey Almanya'dan gelmişti. Boynumuzda iki yerde özellikle ciddi fıtıklarımız vardı. Ve hocam kurtar beni dedi. Bizler ameliyatsız regresyon ve robotik lazer tedavilerimizi gerçekleştirdik. Ve üçüncü aydayız. M R'ı gördük.
Gördük Emir'i. Çok güzel.
Harika. Ameliyatlardan kurtul.
Oh.